Muhammedun Resulullah sadıkul sadakallahul azim. Vebtagî fîmâ atâkallâhu dâral âhireh ve lâ tense nasîbeke mined-dünya ve ahsin kemâ ahsenallâhu ileyk ve lâ tebğil fesâde fil ardı innallâhe lâ yuhibbul müfsidîn. Sadakallahul azim. Rabbim günahlarımızı affeylesin. İmanımızı kamil eylesin. Hidayetten ayırmadığı, doğru yoldan ayırmadığı kullardan olmaya nasip eylesin. Dünyanın içindeki pisliklere bulaştırmasın Rabbim, muhafaza eylesin. Maddi, manevi pislikten cümle İslam alemini uzak eylesin. Hazreti Mevlamız Zülcelal Hazretleri, Hazreti Mevlamız Zülcelal Hazretleri bize bir şey buyurmuş. Ne dedi? Allah'ın sana verdiği o maldan, mülkten hayrını yap, ahiret yurdunu ara, oradaki yerini ara. Ahiret yurdunu aramamız için ne yapmamız lazım? Önce bir eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh dememiz lazım. Sonra diyor ki Allah'ın sana verdiği o maldan. Dikkat edersek Rabbim ahiret ayetlerine giderken önce dünyadaki malımızdan harcamamızı istiyor. Dünyadaki malımızdan. Kolay bir iş değildir. Namaza baktığın zaman herkes kılar. Rabbim kabul eylesin. Oruç biraz daha zordur. Hele sıcak aylarda aç durmak. Hele çalışan insan için aç durmak. Hastaysa Rabbim şifalar versin. Su kaybetmişse onun için aç durmak. Bu da bir sorundur ama namaz buna göre biraz kolaydır. Hac pahalıdır ama bir bakıma da bir gezidir. Ama malı karşılıksız birisine vermek işte imanın sağlam göstergesidir.
Bunun vaizi yapılır, herkes anlatır. Kahvede de anlatırlar, camide de anlatırlar, sokakta da anlatırlar, çarşıda da anlatırlar, pazarda da anlatırlar. Bakarsan büyük büyük marketler aracı da olurlar işte marketler. Gelin hayırlarınızı biz kavuşturalım. Bizden hayır yapın, bizim hesabımıza atın, adresi verin, işte yapalım. Ya da dernekler kurulur, işte bizim hesabımıza paralar atın, biz oralarda kesip videosunu size gönderelim. Keser mi, kesmez mi, eski video mudur, yeni video mudur? O onun imanına kalmış bir şey. Ama elden götürüp de bir gariban aileye al bacım, al kardeşim, Allah rızası için bu benim Allah'ın bana emanet ettiği, bekçiliğini yaptığım maldan senin hakkın. Demek tam bir imanın göstergesidir. İşte Allahu Teala burada Allah'ı ara diyor, ahireti ara. Nerede? Allah için dünyadan vazgeçtiğin zaman. Ama bunu yaparken de diyor, dünyadan nasibini unutma. Dünyada. Bize bir şey anlattılar. Bakın İslam alemi hep fakirlik hastası oldu. Dikkat ettiniz mi? İslam alemi hep fakir olma hastası oldu. Şimdi Hazreti Ebu Bekir fakirleşti ama kazandığını Allah yolunda harcadı, fakirleşti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin eşi Hazreti Hatice annemiz kazandığını Allah yolunda harcadı, fakirleşti. Sahabe-i kiram aynen böyle. Müslümanlara bir lokma bir hırka diye bir fıkra anlattılar. Bir lokma bir fırka, bir hırka. İşte gitmiş, hesap verememiş, geri gelmiş. Ah ulan demiş, ben bir tane hırkanın hesabını veremedim. Ne demiş, dünyada çalışacağım diyor adam, kafayı koyar yatar. Bunu uyduranlar parayı götürdüler. Müslümanlar kendilerine ne oldular? Muhtaç oldular. Bu fıkranın ikinci bir şeyi de Müslümanların dini hakkındaki, Kur'an'ı hakkındaki cehaletini gösterir. Niye? Allah-u Teala ayeti kerimede hesap gününün daha kurulmadığını, gidenlerin geri gelmeyeceğini, Ahirette mahşer olmamış hesap olmayacağını ayetlerde bize çeşitli çeşitli yerlerde ne yapmış? Anlatmış. Ama bu dediğim fıkrayı anlatan hoca ağlarken hatta da benim dedem ağlamış. Bir tanesi de kalkıp da şu ayeti sormamış. Hocam Allahu Teala daha ben hesabı kurmadım. Gelen geri gitmeyecek. Kimin kimde hakkı olduğunu bilmiyorum. Ve İslam'ın sen beş tane şartını anlattın. İslam'a girmenin beş şartını anlattın. Hocam beş şartından üç tanesi ekonomi. Devamlı Allah yolunda ne yapacak? Para verecek. E, Müslümanın olmazsa Allah yolunda, Allah madem ki fakirliği Müslümanlara caiz gördüyse, sizin fakirlikten başka hakkınız da yoksa, madem ki böyleyse Allah-u Teala ayetlerde bizden niye bu kadar şey istedi? Her bir ayette benim için harca diyor. Her bir ayette. Bakın yeminin kefaretlerinden bir tanesi ne? Köle azat etmek. Yani bir garibanı hürriyetine kavuşturmak. Esir. Bugün kölelik kalktı mı? Bugün insanlar modern köle değil mi? Dün nasıl ki karın tokluğuna sırtlarından derisini soyana kadar ağaları o kölelerini çalıştırıyor muydu? Çalıştırıyordu. E şimdi asgari ücret veren bir iş yeri kölesini, açık bir şey kölesi, devlet memurlar kanunu, iş kanununa göre sekiz saatten fazla çalıştırırsa mesaiye girer mi? Girer. Ama sabahleyin bir alıyor, gösterdiği asgari ücret, yani birçok yer asgari ücret vermiyor. Senin gibi diyor sokakta çok, alır çalıştırırım diyor. sekiz bin beş yüz lira asgari ücretse sana vereceğim beş bin lira. İster çalış, istersen dışarı. Bu kölelik mi? Kölelik. Bakın daha kölelik kalkmamış. İsmi değişmiş. Köleydi, işçi oldu.
İkisi de birinin eline mecbur mu? Mecbur. Sırtından derisini kazıyor mu? Kazıyor. Asgari ücretinden inşaatlarda altıncı kata demir taşıttırıyor mular? Taşıttırıyorlar. İş yerlerinde akşama kadar tuvaletler ortaya beri hammaliyeti temizlettiriyor mular? Temizlettiriyorlar. İşte Allah-u Teala diyor ki, bakın Müslümanın işte günahının kefaretlerinden bir tanesi de bu köleyi azat etmek. Yani Müslümanı böyle yerlere muhtaç eylememek. Ama bizim Müslümanlara neyi anlattılar? Dur dediler ya, dünya kafirin, ahiret Müslümanın. Bizim bizim <clears throat> milleti böyle kandırdılar. Kendilerine baktığın zaman kendileri yolu götürdüler. Allah-u Teala'nın bir bakalım dünya yerindeki verdiği rızıklar Müslüman bölgelere, Orta Asya, Mezopotamya, Afrika, As, buralarda. Afrika ne yatağı? Bugün Afrika acından ölüyor. Afrika'ya eksen altın biter, altın. Afrika'ya hani bizim bazı madencilerimiz vardır. Gider defne ararlar. Defneciler. Defneciler gitsin Afrika'da çalışsınlar. Kaldırdığın yerden altın çıkar. Ama Avrupa'nın eli altındadır. Mezopotamya taşın içine tohumu serp, yani bizim Güneydoğu, Mısır o taraflar. Taşın içine tohumu serp, nebatat verir Rabbim. Türkiye'nin nebatat bitmeyen tek bir noktası yok. En yüksek yeri Erzurum, orada bile meyve biter. Bak Allah-u Teala petrol kaynağı nere? Müslüman ülkeler. Avrupa'da çöp bitmez ama tarımın en güzelini yaparlar. Niye? Adamlar çalışıyorlar. Müslümanlar köle olmuşlar. Bakın Rabbim cümlemize uyanmayı nasip eylesin. bin dokuz yüz yetmişler, o zamanlar tabi biz yoğuz ama amcalarım, dedelerim iyi bilirler. Türkiye'den Almanya'ya bol bol işçi gitmesi var. Hani bizim de ülkemizde seçim zamanı parti başkanları şey yaparlar.
Propaganda yaparlar. Adam bir parti kurmuş, devlet yönetmeye aday, Allah hayırlısı nasip eylesin. Gide orada ne yapar? Propagandasını yapar, oyunu ister. Ama o zamanın başbakanı, Almanya başbakanı propagandayı yapmaz. Sorar gazeteci televizyonda, Sayın Başbakanım senin ihtiyacın yok mu, sen niye yapmadın? Adam ne diyor? Ben diyor Osmanlı'nın çocuklarını Almanya'ya çöpçü yaptım diyor. Bundan büyük propaganda mı olur? Bundan büyük. Bundan büyük propaganda mı olur diyor. Almanya'nın, Osmanlı'nın çocuğunu Almanya'ya çöpçü yaptım diyor. Niye? Biz Müslümanları din adına fakirleştirdiler. Bunu duyan hoca efendi hiç bir kitap karıştırmadan direkt cemaate vaiz olsun diye camide hem ağladı hem ağlattı. Bunu dinleyen cemaat sanki dinin ortasını bulmuş diye kendisi de başladı ağlamaya. Rabbim uyanmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Allah'ın sana ihsan ettiği gibi bu malı mülkü bize veren kim? Hazreti Mevlamız. Bir insan mal benim deme şansı var mı? Mal benim deme şansımız yok. Mal bizim değil. Bir adam hem mülkiyetin sahibi mal benimdir, hem de oradaki bekçi mal benim diyebilir mi? Düşünün. İşte tapusu bizim olan evimiz. Bir arkadaşımız da kirada. Apartman toplantısı olmuş. Hem ben katılacağım ev benim diye, hem kiracı katılacak ev benim diye. Burada bir yanlışlık var mı? Var. Çünkü niye? Bir tane sahibi olur. Hem Allahu Teala diyor ki malın mülkün arasındaki her şeyin sahibi benim. Senin bile sahibin benim. Sen de diyorsun ki yok mal benim. Eğer mal seninse ya ufak bir sarsıntıda hemen gözümüzü dikiyoruz. Acaba evimiz çatladı mı? Acaba bir şey oldu mu? Ya da akşam olduğu zaman dükkanımız varsa hemen hesaba düşüyoruz. Acaba bugün en azından dükkanı başa baş kapattım mı? Cepten yedirmeden. Hani mal bizimdi? Ya mal seninse zarar eder mi? Etmez. Ama mal senin olmadığı zaman o zarar eder. Rabbim diyor ki ben sana nasıl onu verdimse emanet, sen de emaneti yerine götür. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de üç insandan bahseder. İman edenden, küfredenden, bir de arasındaki nifaktan.
İman eden içiyle dışıyla Allah'ı kabul eden. Küfreden içiyle dışıyla Allah'ı inkar eden. Nifak eden de içi başka, dışı başka. Bir de emanete ihanetlik eder, bir de bol bol yalan söyler. Gerçi şu anda yalan söylemeyen adam demiyorlar. Çünkü şu anda ağzımızda zikirden çok yalan var. Emanete ihanetlik, yani emaneti yerine verme. E şimdi Allahu Teala bu malı bize emanet verdiyse, bekçi ettiyse, Eyüp sen bu dairenin bekçisi sen dedi. Emanetçisi sen. Ama bak ne dedi? Sana ihsan ettiğim, emanet ettiğim garibanların hakkı var onda, götür ver. Vermesem peki bir şey diyeyim. Bir gün dedim ki hacımın bir tanesinden on bin lira borcu aldım. Tayinde istedim kaçtım. Arkamdan ne derler? Hoca hırsız. Bizim parayı aldı kaçtı. Der miler derler. Niye? Senin hakkındı. Aldım vermedim. E şimdi bir Allah'ın bize verdiği malda garibanın hakkı var diyorsa, ben de o garibanın hakkını yerine vermiyorsam aynı şey değil mi? Malın sahibi Allah. Sen onu ihsan etmiş, sen emaneti bana verdin bekçiliğin üç gün beş gün, ben emaneti sana geri vermem lazım idi vermedim. Arkamdan yaygarayı verdin. Hoca bizim parayı aldı kaçtı. Bu hocaların daha peşine namaz da olmaz. Bütün hocalar otomatikman hırsız olur. Kimse demez ki ya Eyüp'ün bu manyaklığı. Ne derler? Bütün hepsi aynı. E şimdi Allahu Teala da emanet yerine verin dediği zaman vermesek aynı şey olur mu? Olur. Rabbim yerine teslim etmeyi cümlemize nasip eylesin. Yeryüzünde fesat arama. Fesat nedir? Başlanmış bir işi bozmadır. Başlanmış bir işi bozma. Bugün baktığın zaman iki tane ticaretçi arasında ticaret yapar. Diğeri hemen oradan ya ben gelip işi kızıştırayım sen biraz daha pahalı sat ya da ucuz al ben malı kötüleyeyim ama bak komisyonumu alırım ha, bu da bir ticaret. Hem de soruyor hacım. Hocam değil mi bu bir ticaret? Bu bir ticaret değil, bu bir sahtekarlık.
Ticaret nedir? Değerinde alınan malın hadislerle, ayetlerle, hadislerle belirtilen miktarda karını koyup, yani alıcı müşteriyi ezmeden, esnafı da zarar etmeden alavere işidir ticaret. Diğeri nedir? Dalavere işidir. Ya da bir kız var, Allah cümlemizin evladına salih, saliha eşler nasip eylesin. Ya bir adam oğluna, bir adamın kızına talip olmuş. Allah'ın emriyle olan bir şey. Zor ama Allah'ın emri. Versem bir sıkıntı, evlattan ayrılmak zor. Vermesen baba ben evde kaldım diyecek, ağlayacak, o bir sıkıntı. Rabbim hayırlı alın yazılar yazsın. Bugün gidip yarın gelenlerden eylemesin. Hazreti Ayşe annem gibi, Hazreti Hatice annem gibi kocasına sadık olan kızlar yetiştirmeyi, Hazreti Ali gibi, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ebu Bekir gibi eşlerine sadakatli davranan da evlatlar yetiştirmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. İşte bunlardan birisi gitti talip oldu. Ya bu gitti ama bak benim altımda yatım var, katım var, param var. Ben gider bir istersem alırız, sen korkma oğlum. Bunu dedin. Gittin istedin. Bu nikah nikah olur mu? Olmaz. Çünkü bir yerde bir alavere varsa, bir isteme olayı varsa, o sonuçlanıncaya kadar onu bilen birisi, bilmemiş adam gitmiş başka. Kimse bilmiyorsun adamın. Gittin istedin, Allah hayırlısı nasip eylesin. Adam da ya bizim şu anda görüştüğümüz bir aile var. Sonuçlansın bakarız dedi, o başka. Ama bile bile giderse bu da nedir dinimizce? Haramdır. İşte Allah-u Teala diyor ki yeryüzünde fesat arama, fesat çıkarma, fesatçılığa yol açma. Fesat çıkarmanın temel şeyi ne? Sebebi? Temel sebebi yalan. Bir, söz taşıma. İki. Yalan bir, söz taşıma iki. Bakın her günahın müminde her günahın affına işaret var. Ama kulluğa temas edilen haklarda affa işaret ancak helalleşmeyle var.
Bir insan, alkolik bir insan, Rabbim cümlemizi bu hastalığa düşürmesin. Ama alkolik adam düşmüş bir oyun. Bu adamın tövbeyle affı mümkün. Zinaya düşmüş bir kadın, Rabbim cümle Müslümanlar, cümle insanları düşürmesin. Ne erkeğini düşürsün o yola, ne kadınını. Şimdi düşmüş, bunun affı var. Ama kulla, gıybetle, yani kul hakkıyla temas ettiğin zaman Aziz Allah, Allahu Teala diyor ki artık o iş bende değil. O iş kimde? O iş kulumda. Çünkü diyor Allah fesatçıları, fesat çıkaranları ne yapmaz? Sevmez. E Allah sevmezse ben gece gündüz alnımı secdeye koysam faydası var mı? Yok, sevmemiş beni. Yaradan demiş ki kulum bak ben sana söyledim. Seni şu hatandan dolayı sevmiyorum. Benim aç kalmama bir gerek var mı? Yok. Benim bütün malımı vermeme bir gerek var mı? Yok. Çünkü zekatın temel şartı nedir? İki tane temel şartı vardır. Bak bütün imamlarda, yani mezhep alimlerince kabul edilen iki temel şartı. Bir, insanın imanlı olması. İki, malın temiz olması. Bak diğer şartlarda işte özürlüye zekat düşer mi? Kimisine göre düşer, kimisine göre düşmez. Bazı işte mezhep içerisindeki alimler vardır. İşte Ebu Yusuf gibi, Ebu Muhammed, İmam Muhammed gibi böyle öyle talebe alimler vardır. Bunların değişik fetvaları vardır. İşte gelinin gerdanlığına, altınlarına zekat düşer mi? Kimisine göre düşer, kimisine göre düşmez. Ama bütün cumhurun ittifakı derler ya, hepsinin ittifak ettiği, bütün imamların ittifak ettiği iki şey vardır. Bir, Müslüman olacak. Yani buyurun, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. İki de mal temiz olacak. Mal temiz olacak derken mala haram girmeyecek. Mala faiz değmeyecek. Faizde kul hakkı var mı? Var. Mal kazanılırken bir gariban ağlamayacak. E bugün baktığımız zaman, alışverişe gittiğimiz zaman ağlamayan kaç tane amcamız var?
Ya da Allah korusun bir bankaya bir bulaştığımız zaman kurtarana kadar anamız ağlıyor. Allah cümle Müslümanları uzak eylesin. Eski hocalarımızın en iyi verdiği, en güzel söylediği bir söz, bankanın önünden geçmek bile haramdır derdiler ya. Mübarek insanlar biliyormuş da konuşuyormuş. Biz bankanın önünden geçmenin haram olduğunu kabul eden bir dinden cebinde bankanın temsiliyetini taşıyan bir Müslüman olma durumuna geldik. Rabbim cümlemizi haramdan muhafaza eylesin. Bir eve, bir ticarete haram bulaşırsa batar. Batar. Haramın, faizin bulaştığı ticaretin iflas olma şansı yok. İflah olma şansı yok. İflas eder. Bakın eski dedelerimize bakın. Rabbim cümlesinin makamını cennet eylesin. Bir küçük dükkanları vardı. Ama o dükkandan adam kendince arsa alırdı, tarla alırdı, çayır alırdı. Kendince bir ticaret yapardı. Köyünde dört tane çayırı vardı, ondan kaç tane nüfusa bakardı. Köyün büyüğü, evin büyüğüyse herkes onun evinde yerdi, içerdi, kalkardı, gelirdi. Herkes maddi ihtiyacını ondan görmeye çalışırdı kendince. Ama ortada hiçbir sıkıntı yoktu. Kapısına bankacı gitmemişti. Kapısına faizci gitmemişti. Kapısına avukat gitmemişti. Kapısına tefeci gitmemişti. Ülkede ekonomi bu kadar sıkıntı değildi. Ne zaman ki esnafın malına, köylünün tarımına, şimdi köylümüz Allah cümlemize, cümle ticaretçilerimize, cümle Müslümanlara hayırlı bol bereketler nasip eylesin. Köylümüz bir şeye döndüler. Devlet faizli krediyi versin, ben de alayım birkaç çuval un alayım, patates alayım, eksem de olur, ekmesem de olur. Bunun denetleyen yok ne de olmasa. Bizim ülkemizde denetim mekanizması yok. Seçimle olan hiçbir ülkede bu denetimi bekleme şansın yok. Ama böyle ne zaman ki faiz bulaştıysa, bakın tarım ülkesinde tarım malzemesine muhtaç